Trabzonspor adına küçük bir ekleme daha yapayım, sözü bırakayım. Şimdi Sörloth, Nwakaeme, Abdülkadir, bu üçlü geçen sene ve Ekuban'da oynuyorken bu dörtlü ne yapacağını bildiğiniz ama önlem almakta zorlandığınız dörtlü olarak ifade ediyorduk.
Ekuban.
Biliyordun ne yapacaklarını. Nwakaeme birebir oynar, Sörloth alır sırtına götürür. Hiç baskı yemişken bir uzun top vurursun, alır onu götürür, golü yapar, tabelayı avantajına çevirir. Ömür'ün meziyetleri var. Ekuban'ın fizik ve oyuna yaklaşımı takıma çok faydalı olabilir. Bunları ifade ettiğimiz şeyler geçen seneye dair. Şimdi oradan bir kişiyi aldığınızda bugün Abdülkadir Ömür, Ekuban, Nwakaeme önlemi kolay takıma dönüştüler. Yani ben rakip oyuncu olsam, 3 oyuncuya karşı oynuyor olsam bir kişi eksilmişse geçen seneden daha kolay önlem alınabilir görüntüde. Biraz daha fazla. Allah Ekuban'ın yanında oynayana sabır versin bak. Adam yani bu kadar mücadele ederken biraz dönüp yanındakilerin de Ekuban'a bir bakması lazım. Hadi biraz daha bunun kadar gayret gösterelim. Hadi biraz daha bunun kadar içeride oynayalım. Bazen Ekuban dedim, özür dilerim, Nwakaeme'nin yanında oynayana. Çok beğendiğimiz oyuncudur. Ayhan Hoca ile çok sık telaffuz ettik.
Evet.
Yani kilit çözer, problem çözer, maçı çözer diyorsun. Ama ayağını alacak. İlla ayağını alacak. Arkaya bir tek koşuyu yapan Ekuban var Trabzonspor takımında. Bir tek arkaya koşu. Afobe yapmıyor.
Canini yani aslında.
Canini yapmıyor.